19. duraktan hemen önce 19. durağa kadar olan bütün durak ve molaların konu başlıklarını görebileceğin Yolculuk Geçmişi isimli içerikte bu şarkıyı duymuştun sevgili Hunili. Hoş geldin. Bir hikaye, bir şarkı molasındasın. Evet, o karşılaştırmalar yapan zihnin var ya, devamlı etrafını gözlemleyip kendi hayatıyla karşılaştırmalar yapan. İşte o zihnin bazen seni gerçekten uzaklaşıyor. Kendi oluşturduğu gerçeklik içerisinde seni boğuyor. Çünkü yoklara odaklanıyor. Etrafına bakıyor, kendi yoklarına odaklanıyor ve var olan değerlerini görmez oluyor. Bu bende niye yok ki gibi bir düşünce yapısıyla kendini bir çukura çekiyor. Halbuki sahip olduklarını görebilse, az veya çok bununla ne yapabilirim? Benim potansiyelim ne? Gerçekleştirebileceğim şeyler ne? Deyip bununla uğraşsa çok daha fazla şeyler başaracak. Ama yoka odaklanıyor. İşte 23. durakta bahsettiğim bu devamlı karşılaştırmaları yapan zihin var ya, işte onu gözlemlemen gerekiyor ve ben neye sahibim? Sahip olduklarımla neler yapabilirim? Daha iyi bir ben için neler yapabilirim? Benim potansiyelim ne ve bu potansiyeli nasıl gerçekleştirebilirim? İşte bunu içselleştirebilirsen neler yapabileceğine sen bile şaşıracaksın, emin ol. Sana şunu söylemiyorum.
Koşullardan bağımsız bir senden bahsediyorum. Her şeyi başarabilirsin. Koşulları bir kenara bırak.
Hayır, böyle bir şeyden bahsetmiyorum. Çevre koşulları ve yeteneklerin dahilinde bir potansiyelim var. Amacımız o potansiyeli gerçekleştirmek. Şarkıyı dinle. Görüşmek üzere.
Sahip olduklarını fark et. Çünkü bazen unutabilirsin. Sahip olmadıklarına üzülmeyi terk et. Bazen gerçeklikten kopabilirsin. Çünkü insansın hep fazlasını isteyen. Çünkü insansın hep huysuzlanıp gezen. Çünkü insansın hep fazlasını isteyen. Çünkü insansın hep huysuzlanıp gezen. Rutindeki bütün renkleri fark et. Çünkü bazen kendine kör olabilirsin.
Zihninde hapis çocuğu sen azat et. O zaman daha özgür olabilirsin. Çünkü insansın hep fazlasını isteyen. Çünkü insansın hep huysuzlanıp gezen. Çünkü insansın hep fazlasını isteyen. Çünkü insansın hep huysuzlanıp gezen.